Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz sonbahar renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenli alabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz bu attığım güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Bu güzel modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Zürafamı kendi rengiyle yaptım. Şimdi ipim bitmişti. Burada ip eklemesini göstereceğim. Bu iğnemdeki ipim, şu, bu ipimi de şu tarafa doğru alıyorum. İğnemdeki ipimi de yönünü bu tarafa aldım. Şimdi burada çift düğümle tutturacağım. Bakın her iki yönü de bu tarafta oldu. İyice sıkı tutturdum. Şimdi dip kısmından ipimizi temizliyorum. Hemen ilk zürafamın içine giriyorum. Şöyle ipimi zürafamın içine aldım arkadaşlar. İlk aşaması kuyumcu kafesi. Zürafamı yaptım. Geri aldım. Çift düğümle ipimi zürafamın içine geri alıyorum. Modelimin ilk aşaması böyle ilerliyor arkadaşlar. Kuyumcu kafesimin üzerine e, modelimi çalışacağım. Sonbahar renkleriyle yapraklar konduracağız.
Modelimi yapmak için bu kadar yeterli. Hemen şunu da yapalım. Evet, ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Böyle herkes yapabilir modelimi. Yapımı kolay, çok gösterişli. Sonbahar renkleriyle buraları yaprak oluşturacağız sinek kanadıyla. Ee, şimdi arada bir tane bırakıyorum. Ee, şu arada bir tane bırakıyorum yaprak. Yine bir tane bırakıyorum. Ee, bu sefer şu renkli yapraklarımızı yapacağız. Şu araya da şu yeşili yapacağız arkadaşlar. Ee, yani bir, iki, üç, dördüncü kuyumcu kafesime geçiyorum. Sıra bu renkteydi. Buraya iki tane hemen şu boyutta kipriğimizi yapalım. Bu boyutta kipriğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım kipriğimin içine şöyle ipimizi alıyorum. Bu şekilde aldım. Şu ipimi de şuradan temizleyelim. Şimdi geriye aldığım yere hemen şuraya sinek kanadı yapalım. Şöyle küçük kipriğimi yaptım. Üzerine ipimi alıyorum. Aynı yere tekrardan iniyorum. Buraya şu boyutta kipriğimizi tekrardan yaptım. Bunu da üzerine şöyle alıyorum. Bu üzerine alırken şuradaki ipimizi şu şekilde bırakalım arkadaşlar.
Geriye aldığım yere de üç tane sinek kanadı yapacağız aynı boyutta. Evet, buraya üç tane sinek kanadımızı yaptık. Şimdi hemen bunu şöyle ayarını yaparak aşağı iniyorum. İnerken şu şekilde ayarını yapıp sonra ipimizi sıkı çekelim arkadaşlar. Buraya tekrardan sinek kanadımızı yapıyoruz. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen bir tane de kahverengiden yapacağım. İpimi takmamışım. Hemen burada yine üç tane kuyumcu kafesini bırakıyorum. Dördüncüye ipimizi sabitliyoruz.
Şu geriye aldığım ipi söylediğim gibi arkadaşlar birazcık bol alacağız. Şu şekilde. Bu üç sinek kanadımızı buraya yapacağız. Hemen tekrardan şöyle ayarını yapalım. Şöyle ayarını yapıp tekrardan dip kısmına iniyoruz. Hep şöyle düzeltelim arkadaşlar yaparken. Evet, bunu da tamamladık hep birlikte. Şuradan iplerimizi temizleyelim. Şimdi yaprak kısmıyla şu tohumunu yapalım arkadaşlar. Hepsini aynı renkte yaptım. Sizler dilerseniz başka renklerle yapabilirsiniz. Ben böyle yeşil koydum oraya da. Şu ortadaki kuyumcu kafesime hemen yeşil ipimi tutturuyorum. İpimi üzerine alıyorum. Böyle çok kolay. Buraya yaprak yapıyorum arkadaşlar. Üzerine çift düğümle alıyorum. Ve bu şekilde aradaki yapraklarımızı tamamlıyoruz. Modelim hem kolay hem de çok gösterişli. Şöyle.
Kipriklerini küçük alalım. Böyle küçük olsun. Aradaki yapraklarımı da bu şekilde yapacağız. Hemen şimdi şuradaki kipriğimin içine de bu rengimle şöyle ufak, dilerseniz yapmayabilirsiniz arkadaşlar, pıtırcık attım. Küçük bir sıkı iğne. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Farklı renklerle de yapabilirsiniz. Ben size fikir amaçlı değişik şeyler yapıyorum. Evet, modelimin tamamı böyle arkadaşlar. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel tatlı modelimin fiyat kısmıyla tekrardan geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çok tatlı, gösterişli, yapımı da o kadar kolay bir oyam oldu. Ben severek, beğenerek hazırladım. Sizler de yapın, deneyin. Çeyizlerinize, bohçalarınıza bu güzel modelimi koyun arkadaşlar. Böyle yapımı çok zevkli, çok güzel bir model oldu. Yeni öğrenen arkadaşlarımız kolaylıkla yapabilir. Şöyle bakalım. Hemen şu şekilde duruşuna bakalım. Şimdi bu güzel modelime bir fiyat verelim. Ee, bu sıklıkta en az dokuz yüz T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre arkadaşlar. İşçiliğiniz güzelse daha üst fiyatlara yapabilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım bu güzel modellerimden anında haberdar olursunuz. Ee, abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.